Arkadaşlar güreş videomuz başladı. Gel lan buraya.
Ya. Yere yatmadım.
Ya biz ne yapıyoruz? Güreşmemiz lazım. Birbirimizi ittiriyoruz. Arkadaşlar bu hayvan çıktı. Hayvanın önünde gideni.
Evet, ben bir hayvan oğlu hayvanım. Ah!
Oğlum dur dur, yapma yapma. Yatmadım ki.
Ben de.
Aa, arkadaşlar nane yedik. Ya oha, tekme yok, tekme yok.
Oğlum tekme değil lan. Göğsünden böyle düşürüyor.
Lan. Oğlum bir de biter.
Bu kadar zorlandıysak bizi bitsin bence. Oha, 5 saatte birimiz yere düşmüyor.
Az kaldı. Koltuğa yatıran kazanır. Oturdum. Oturdum.
Oturdum.
Sırtı değmesi lazım oraya. Değdi. Değdi. Değdi.
Bir daha. Üçte.
Arkadaşlar 1-0. Bu hayvan geldi. Ya ben 8 yaşına gireceğim. O 7 yaşında beni dövecek ya.
Başla.
Oğlum dur, görecekler şimdi. Sırtım değmedi. Çünkü oğlum.
Çinçan hancım. Bırak. Lan oğlum şu anda ben hayvan o hayvan gibi saldırıyorum. Lan elini boz yapar gibi yapma lan. Boz mu yapıyoruz lan?
Ay, 1-1.
<laughs> Ve oha. Yuh.
Oğlum ya.
Hayvan oğlum.
Sen kazandın, görüşürüz. Ya da kazanmadın dur lan. Dur. Yo, 1-1.
Evet.
Oğlum korkuyorum gelecekler diye ya.
Ha?
Korkuyorum gelecekler diye.
Ya şuraya geç oğlum, burada böyle yatırıp şöyle koyacağız neredeyse o gibi. Geç karşıya.
Arkadaşlar nane yedik, o hayvan geliyor üstüme. Ah! Ah! Oo!
Ay. Dayanıklı çekiyor.
Koltuktaydı.
2-1.
Tamam.
Oğlum oraya doğru yok ki.
Tamam.
Ya bu hayvan şimdi bizi yiyecek arkadaşlar.
Dur başlama. Biraz soluklanalım.
Dur. Video hemen hem böyle istediğimiz kadar sürmüyor. Her 3 dakika olmuş. Daha devam. Anne. Oha.
İki.
Uy.
İki iki.
Dur geçmem geçmem. Ay.
Evet ben hayvan oğlu hayvan gibi olduğumdan kolunu kırdım çocuğun.
Olduğu için arkadaşlar kolum çok acıyor. Ama erkek adama bir şey olmaz.
Lan erkek adama bir şey olmaz.
Aha 3-2.
Her neyse.
Arkadaşlar bitti, ben kazandım. Görüşürüz. 3-2 idi. Ben kazandım vallahi.
Oğlum.
Görüşürüz.
Oğlum diğer video ne olacak bu arada?